Çok önemli. Şimdi bakın buradan, bu noktadan kendi mahallemize dönelim.
Evet.
Hep kandırıldı. Hep toplumlar kandırıldı. Batı'da da kandırıldı, Doğu'da da kandırıldı, uzakta da kandırıldı, bizde de kandırıldı. Hep bir kandırmaca var. Toplumları kandırma. Şimdi bu kandırmalara ben örnek vereyim. Kendi dünyamızdan örnek vereyim. İnşallah konuyu toparlarız, anlaşılır hale gelir. Mustafa Bey, size ne denir? Namaz kıldığınız zaman ne denir? Denir ki işte iki türlü namaz var değil mi? Farz namaz var. Bir de ne namaz var? Sünnet namazı var denir, değil mi? Peşinden de etkili şey yaparlar. Bunu da kategorize bir sürü namaz çeşidi uydurmuşlar. Demişler ki şöyle böyle. Oysa ki namaz nedir? Allah'ın kullarına, inanan insanlara buyurduğu bir farzdır. Yani namazı kim koymuş? Allah koymuş değil mi? Şimdi namaz farzdır. Bunun tartışması da yoktur. Şimdi siz farz namaz, sünnet namaz koyduğunuz zaman ne oluyor? Sanki iki türlü namaz varmış herhalde. Yani bir Allah koymuş, bir de kim koymuş oluyor? Peygamber koymuş oluyor. Anlatabildim mi? Bakın manipüle, Aldatmaktan konuştuk ya, yanıltmaktan konuştuk ya.
Evet.
Bu algı yönetim denir buna sosyolojide. Bu kavram karmaşası üzerinden, insanları manipüle etme üzerinden, o yalan dolan üzerinden toplumları aldatmak dedik ya. Şimdi bunlar nereden başlıyor? Bunlar inançtan başlıyor, bunlar ne bileyim ekonomiden başlıyor, siyasetten başlıyor, şuradan başlıyor, buradan başlıyor. Yine ben örnek vereyim, başka örneklere geçeceğim. Denir ki sahih hadis denir. Toparlayacağım sözünü hepinin bu konuları. Sahih hadis. Arkadaşlar, sahih sözün İslami literatürde karşılığı çok girseniz araştırırsanız görürsünüz de sahih sened üzerinde, ravi üzerinde herkesin ittifak ettiği doğru rivayete denir. Birçok maddeler göreceksiniz. Sonra diyecekler ki sahih demek, sahih demek. Yani metni ve manasıyla ameli vacip olan hadislere denir. Şimdi Sahih Buhari demişler. Sahih Buhari'de yüzlerce problem olan, sahih olmayan, yalan olan, uydurma hadisler var. Bakın bir şeyin üzerine sahih koydular ve bizim dinimize, Kur'an'ımıza bir alternatif oluşturdular. Nedir bu? Düpedüz bir yalandır, manipülasyon. Şimdi bunlar niye söyledim?
İnsanoğlu ister dedim ya batıda, doğuda, ne bileyim uzakta, yakında, şarkta, garpta hep manipüleyle toplumlar kandırılarak hakikati değil de hakikat gibi olan şeyler menfaatlarının gereği olarak kimse olarak menfaatleri neyi gerektirdiyse, kendi düzenlerinin devamı neyi gerektirdiyse, kendi iktidarlarını besleyen argümanlar neyse uydurdukları şeyleri din üzerinden, ekonomi üzerinden, hatta ve hatta tıbb üzerinden, sağlık üzerinden, hatta ne bileyim siyaset üzerinden, her şey üzerinden böyle küllediler, süslediler ve kendi menfaatlarını, kendi varlıklarını devam ettirecek argümanları hakikat olarak. Bu İslam tarihinde de böyledir, Hristiyanlık tarihinde de böyledir, Yahudi tarihinde de böyledir ve toplumları kandırdılar. Toplumlar sürekli kandırılma üzerinden varlığını devam etti. Rahmetli Cemil Meriç ne demişti? Aldanmak öldürür. Değil mi?